Ve huvel kahiru fevka ibadih. Ve huve o Allah el kahiru, yegane kudret tasarruf sahibi kahir olan Allah'tır. Her şeye gücü yeten Allah'tır. Fevka ibadihi, kulların fevkinde, mekandan münezzeh Allah Celle Celaluhu kulların fevkindedir. Ve yursilu aleykum hafaza. Allah size hafaza meleklerini gönderiyor. Koruyucu melekler. Yani rivayetler yüz doksan üç yüz altmış civarında. Allahu alem, hadisleri okuyacağız. Biz her insanın etrafında bu kadar melekler var. Hatta idâ câ ahadekumul mevt, sizden birinize ölüm geldi. Teveffethu rusuluna. O meleklerimiz sizin ruhunuzu alır. Demek ki bizim ruhumuzu bir melek değil, yetmiş bin melek alıyor. Ve hum la yuferritun, vazifelerinde kusur etmezler. Yuferritun kelimesi eksiltmek, yani bir noksanlık e, yapmazlar. İnsanların ruhunu önce tubu ilallahi kable en yugargir. Canınız boğazınıza gelmeden tövbe edin. yetmiş bin melek a, ayak parmaklarından başlıyor, başlıyor, başlıyor. Buraya geliyor. Orada ya kelime-i şehadeti söylüyor veya efendim söylüyor veya söylüyor. İlla söyleyeceğiz. Rabbim iman ile ölmeyi hepimize nasip eylesin. Bu hususta hadis-i şerifler var. Buhari rivayeti. Yetâkabun fîkum belki bille vel mekûm bin nehar. Gece melekleri ve gündüz melekleri birbirini takip ederler. Gündüz bizi takip eden melekler var. Efendim gece takip eden melekler var. Ve yeştemûne fî salatil fecr ve salatil asr. İkindi namazıyla sabah namazında bunlar bir araya nöbet değişimi yaparlar. Ve salatul asr. Sümme ya'rucullezine ba'tu fîkum feyeseluhum ve huve a'lem bihim. Allah her şeyi en iyi bildiği halde Mevla, onlar Mevla'yı görmezler. Yani hiçbir melek Rabbimizi ya Rabbi falan böyle karşılıklı görmez. Cebrail Aleyhisselam da görmüş değil. Keyfe terektum ibad. Kullarımı nasıl bıraktınız? Feyekulun derler ki terekne ve hum yusallun, namaz kılıyorlardı. Ve ateynehum yusallun, biz vardık namaz kılıyorlardı. Ayrıldık namaz kılıyorlardı. İşte namaz bu kadar mühimdir. Şimdi kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahibul yemin eminun ala sahibi şimal. Bizim sağımızda melekler var, solda melekler var. Bir kul sevap işlediği zaman kutibet bi aşri emsaliha. Hemen on sevap takır takır yazılır. Ve izâ amile seyyi'e, kul bir günah işlediği zaman sol taraftaki melek onu yazmak istediği zaman sağdaki melek der ki dur biraz beklet, belki estağfurullah der. Bir daha dur biraz beklet, üç saat beş saat onu bekletir. Böyle bir müddet geçer. Fe in estağfirallah, estağfurullah ya ne yaptım ya, Biz bu yanlışlara niye düşüyoruz? Estağfurullah. Ya zor bir şey değil. Estağfurullah demek. Allah'ım beni affet, beni bağışla. Ara ara ağız alışkanlığı yapalım. Estağfurullah, Allah'ım beni affet. Estağfurullah. La ilahe illallah. Eğer bunu derse diyor lem yuktu aleyhi şeyin, bir şey yazılmaz, silinir diyor. Tahta simsiyah oldu, karaladın karaladın, bir çizgiyle biz efendim silgiyle sildin, ne oldu? Bembeyaz. Az önce kapkara efendim yazılar vardı, çiziler vardı. Sildin, tamam. Tövbe. Ve inlem yestağfirillah, estağfurullah demez. Adama diyorsun ki ya estağfurullah de, bunca günahımız var. Ne yaptım ki diyor. Ne bileyim ne yaptım. Kutibe aleyhi seyyetin vahide. Efendim ona günah yazılır. Ve küle bil mümini tis'une ve miye melek ve yuzubu anhu. İşte burada. Her mümine yüz doksan veya üç yüz altmış melek takdir edilmiştir. Ma lem yukadir aleyhim min zaliken nefer tis'a emlakin yezubune anhu kema yezubu el aseb mine zübab fil yevmis saif. Yani e, bal kesesine sineklerin e, üşüştüğü gibi o insanı şerlerden def etmeye çalışırlar. Mesela bir insan normalde uyuduğu zaman bütün hayvanlar, böcekler vesaire böyle bir gedik, boşluk, e, delik ararlar. E, mesela çimenlerin üzerinde uyuyan insanın kulaklarıdır, burnudur vesaire. Bunların hepsi içeriye e, böceklerin girmesi lazım. Adam bir saat, iki saat, beş saat uyuyor. Efendim açık ağacın altında. Ama hiçbir insanın bedenine böcek vesaire haşerat varmaz. Neden? Velad kerremna beni Adem. Allah büyük, biz insanı keremli, şerefli yarattık. Onun için bu tür böcekler vesaire insana zarar vermiyor. Melekler onu korurlar diyor. Ve mâ lem yedâ lekum lerâeytumuhu alâ cebeli ve sehlin. E, işin daha enteresan tarafı cinler var mesela. üç yüz tane melek varsa altmış tane insanı takip eden cin var. Cinlerden korkacak bir şey yok. Böcek, yani küçük böcek nasıl ki bir şey. Eğer diyor melekler olmasa o ve mâ lev vukkilel abdu fihi ila nefsihi tarafı. Eğer bir an biz kendi başımıza kalsak var ya, hatafetü şeyatın, şeytanlar onu alır, ayaklarından kayalara vura vura öldürürler diyor. Acayip bir şey ya. Taberani'de rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. İnne lillahi tebareke ve teala melaike seyyara fe yettebiune mecalese zikir. Allah'ın yeryüzünde dolaşan melekleri vardır. Zikir meclislerini, ilim irfan meclislerini bulurlarsa hellumu ila hacetikum, gelin buraya. Mesela şimdi bu programı izliyorsanız burada ayetler, hadisler, tefsirler, zikirler vesaire bahsediliyor. Melekler gelir. Değiştirmeyin, kal burada efendim. Allah ile beraber olalım, Rabbimizin emirlerini tutalım ve yasaklarından kaçalım, haramlarla iç içe olmayalım ya. Ezikrüllezi la yesmeul hafaza. Adam öyle bir zikir yapıyor ki kalbiyle la ilahe illallah. Kalbin derinlikleri. Yezu ali zikrüllezi yesmeul hafaza. Sesli la ilahe illallah dedi. Sebune diyor yetmiş kat daha kazançlıdır. Sessiz. Yani kalben.
Zikirler aslen sessizdir. La ilahe illallah kalp. Yani Resulullah Efendimiz buyurdu ki yani sağır veya duymayana siz duyurmuyorsunuz. Allah her şeyi semiyun alim, her şeyi bilir, her şeyi duyar. Onun için Rabbimize tadarru ve hafife, yani gizli kalben efendim zikir yapılmalı. Bir de bu mesele açılmışken hızlı bir şekilde arz edeyim. Tarikat ve tasavvuf, yani bu isimler esas zikirdir. Yani Allah'ı zikretme yolu. Buna tarikat denir, tasavvuf denir. Yani bu isimler önemli değil. Esas Allah'ı zikretme yolu. Bu yol dine uymalı. Eğer bu zikir veya o e, zikir yolu, tasavvuf yolu, tarikat yolu dine uyuyorsa febiha ve nimet, kabul edilir. Dine uymuyorsa yok bizim tarikatımız böyle. Senin tarikatın bir şey demez. Tarikatın kendine göre bir kuralları yok. Tarikat dindir. Dine uymalı. Yani Kur'an ve sünnetten ortaya çıkar. Kur'an'a, sünnete, dine uymayan tarikat kendi başına bir kitap, kendi başına bir kural koyamaz. Allah dostları, veliler dediğimiz onlar da oturup da ben öz böyle bir şey yazacağım. Böyle bir şey yok. Onların yaptıkları her şey dine uygundur. Efendim e, tarikat hadimili şeriat. Tarikat şeriatın hizmetçisidir. Tarikat eşittir, tasavvuf eşittir dini doğru ve dürüst yaşamaya söz vermektir. Tarikat, tasavvuf, dini düzgün ve dürüst yaşamaya söz vermektir. Dine uymuyorsa o tarikat değildir. O batıl bir iştir. Nefsani bir iştir. Ölçüleri iyi koymak lazım. Onun için adam bir zikir yapıyor, horon eder gibi böyle hopluyor, zıplıyor ayakta böyle bir mendil sallamadığı böyle bir şey olabilir mi ya? İnnel mümine izâ mâte sa'ide melekâ ile semâ. Kişi öldüğü zaman melekler göğe yükselir. Fe yukâle inne abdeke fulâne kad mâte. Filanca kul vefat etti. Gök kapılarından müsaade istenir. Efendim, e, zen lena, ona izin verilir e, ve e, inne semavati memlu'etun bi melâketi velakin ezheba ila kabrihi fektube hasenati ila yevmi. Şimdi bu çok enteresan bir rivayet. Bir mümin, yani hepimiz ruhumuzu teslim edeceğiz. Son nefeste iman Allah nasip eylesin. Bir mümin öldüğünde Müslümanları takip eden melekler der ki ya Rabbi biz bunun yanındaydık, vazifeliydik. Bu bizim ilgilendiğimiz mümin kul vefat etti. Biz boşta kaldık, biz ibadet etmek istiyoruz. Onların tek istediği bu ibadet, efendim ibadet etmek istiyorlar. İbadet etmek isterler. Mevla Teala ve Tekadesleri buyurur ki siz o kulum e, kıyamet kopuncaya kadar ne şekilde ibadet ettiyse İzheba ila kabri, kabrine gidin ve onun sevaplarını kıyamete kadar yazmaya e, devam ediniz. İman üzere yaşamak, iman üzere ölmek, kabirde bile melekler o kişiyi yalnız bırakmıyorlar. Bu konularla ilgili uzun rivayetler bulunmaktadır. Ee, mesela Burada üç sayfalık bir hadisi şerif var. Bir mümin öldüğünde göğe yükseltilir. Güzel ruh, iyi insan geliyor. Gökler efendim onun kokusundan, onun heybetinden nura gark olur, izzetle oralar parlar, kapılar açılır, yedi kat semayı geçer. Ruhun tayyibe, hoş insan gel, illiyine o kişinin ismi kaydedilir. Eğer şehitlerdense cennete konulur, ruhu cennette uçar. Müminlerdense oradan, illiyinden ona cennet seyrettirilir. Eğer o kişi kafirlerdense, kötülerdense gök kapıları ona açılmaz diyor. Gök kapıları açılmayınca bu sefer e, bu kötü kokulu, bu pis adam nereden geldi? La tufettehu lehu ebbabus la tufettehu ebbabus sema ve la yedhulul cenne hatta yelecel cemelu fi semmil hiyat. Yani bir deve iğne deliğinden geçer mi? Geçemez. Geçemez demek ne demek? Kafir de ce, efendim yedi kat semayı geçemez. Yedi kat semayı da geçemeyince cennete gidemez demektir. Ben istediğimi yaparım diye. Evet, istediğini yaparsın ölünceye kadar. Ahirette de sana gök kapıları açılmaz. Kalırsın efendim cehennemin hapishanelerinde. Ee, bu vesileyle e, ne olur? O kişi gök kapıları açılmadığın zaman ve men yüşrik billah, Allah'a şirk koşan kişi fekenneme harra mines sema, gökten düşen fetahtafu tayru fe bir rih fi mekanin sahik, yukarıdan aşağıya düşen efendim bir kişi ne olur? İşte o şekilde oradan bir gürz vurulur ona. Haydi senin burada işin yok. Ey ki de insanoğlu. Zannediyor ki ben istediğim gibi yaşarım, istediğimi yaparım, istediğim içkiyi, kumarı, faizi yap. Sana aksini söylemiyoruz ki. Yani din bize aksini söylemiyor ki istediğini ölünceye kadar yap. Ölünce namaz, oruç, ibadet, taatin varsa, Allah'a kulluğun varsa gök kapıları, cennet kapıları açılır. Yedi kat semayı tık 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 geçeceksin. Ondan sonra buyurun cennete denilecek. Eğer dünyada içki, kumar, faiz, zina, gayrimeşru hayat, ondan sonra ölünce ne oluyor? O gök kapıları tık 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 kapanıyor. Geçemiyorsun. Geçemeyince de oradan cehennemin hapishanesine. Kim kurtaracak seni? Kim kurtaracak? Sümme sonra diğer ayet altmış ikinci ayet. Ruddu ilallahi mevlahumul hak. Sümme ruddu, onlar dirildikten sonra çevrilecekler, döndürülecekler. Mevlahumul hak, hak olan Allah. Mevla buyuruyor ki kullarım, siz istediğinizi yaptığı, yapacağınızı söylüyorsunuz. Ama bilin ki en son benim huzuruma geleceksiniz. Nasrettin Hoca'nın evine hırsız girmiş. Hırsız girdikten sonra gitmiş kabristanda oturmuş. Demişler ki hoca niye burada oturuyorsun? O hırsızın dönüp dolaşıp geleceği yer burası dedi. Burada yakalayacağım onu dedi. Allah Celle Celaluhu da ruddu ilallahi mevlahumul hak. Hepiniz Allah'ın huzuruna, benim huzuruma geleceksiniz. Elâ lehul hukum. Hüküm benim. Ve huve esrarul hasibin. Onun için dünyada ahkam kesenler efendim yok İslam'ı hakaret ediyor, küçümsüyor. Peygamberde neymiş, dinde neymiş, Allah'ın hükmünde neymiş, neymiş orada görürsün. Orada her şey ortaya çıkınca anlaşılacaktır.